Evet reisler. Burada ne var?
Ya işte yazıyor Kadenberg mi ne?
Kodinburg.
Heh.
Kodinburg'de ne var?
Hoppala. Yuvarlaktır düz değil, doksan dokuzdur yüz değil. Söylesene Hayreddin, kasabet bastı yeminle.
Şarlken'in sarayı var. İşte biz buraya bir casus yerleştirebilirsek bütün malumatı ilk ağızdan elde edebiliriz.
Ya iyi de kimi? Şimdi her şeyden evvel bizim saraya sokacağımız bu adamın saraya böyle rahatlıkla girip çıkması icap etmez mi?
Evet. O casusu bulacak kişiyi de tanıyorum. Mie de Luna.
Venedik'teki tüccar hatun değil mi o?
O. Aydın'a gidip konuşacağım. Belki ikna edebiliriz. Ayrıca sultanımızın evvelden gönderdiği Cigadazade Osman Efendi ile de orada buluşacağız.
Ah! Ben de burada oturur, hamur açarım artık.
Tamam tamam tasa etme. Sana da görevim var. Kandiyeli'yi bildin mi?
Bilmem mi hiç. O hokkabaz herif sana gimbal pusulası vereceğim vaadiyle elli akçemi iç etmişti.
İşte o hokkabaz işleri büyütmüş. Roma'da ne kadar hırsız, ne kadar dilenci varsa haraca bağlamış. Sokakta onlar gibi gezip dolaşıyormuş. Yüz tane adamı varmış.
Ha. Şimdi biz onu bizimle çalışmaya ikna edersek Roma sokaklarında bizden habersiz kuş uçmaz.
Bana Roma yolları gözüktü çoktan desene şunu Hayreddin.
Venedik, Roma. Yarın sabah Cezayir'den ayrılıp yola çıkıyoruz. Şimdi gidip kadırgaları bir güzel yağlayayım ve hazır edin. Hadi. Bir maruzatın mı var ya ya?
Ee, valinin kızı. Ağlayıp sızlanmakta da. Hala geleceklerini düşünüyor.
Düşünsün dursun bakalım. Eğer almak isteselerdi çoktan fidye vermek için kapımıza dayanmışlardı.
Ben de söyledim. Ama
Aması ne?
sen bu kıza ne yapmak niyetindesin amca?
Kesip köpek balıklarını atmayı düşünüyorum. Sen ne yapmamı istersin Yahya?
Bir ay daha bekleyelim. Hala kimseler gelmezse ve kız da gitmek istiyorsa Holeva'ya göndeririz.
O kadar bekleyemem. Venedik'e götürüp bırakacağım. Başının çaresine baksın.
Amca.
Beklesek daha iyi olur.
Fikrini almak başka, hüküm vermek başka. Onu da sana bırakacak değilim.
Bak kızım, buna kaftan derler. Dışarı çıkarken elbisenin üstüne hep bu giyilir. Nazife tut.
Ver ana. Misal komşuya gideceksin, kapının önüne çıkacaksın. Bunu giymeden çıkmak yok.
Ver bakalım onu da. Bunlar da gömlekle zıbın. Kaftanın altına hep bunlar giyilir. Pek yakışır. Nazife hatırlıyor musun? Vakti zamanında darayı kumaştan diktirmiştim ya ben bunları.
Hatırlamam mı ana?
Darayı da ne?
Anlat.
Acemillerinde dokunur. Pek bir pahalıdır.
Tut. Başlığı da ver.
Gel bakalım.
Heh.
Ay.
Frank kızı demeye bin şahit ister. Maşallah.
Çok güzel oldu, pek yakıştı.
<laughs> Ne yaptınız siz ya? Dilem sen beni şebeğine çevirmişsiniz kızı.
Aa, ablacığım sana yakışmıyor diye kimseye yakışmayacak diye bir kaide mi var?
Salos.
Teyyare, sen öyle bu akıncı urbalarıyla gezip dolaşıyorsun ya çarşı pazar. Ben seni Yahya'yla karıştırıyorum.
Ana. Ben sizin gibi böyle giyinsem iskeledeki erkek milletine acaba laf dinletebilir miyim?
Bunun için elbiseye ihtiyacın yok ki abla. Ağzını açtığın vakit herkes kaçıyor zaten.
Dilleri bu. Dilleri bak.
Ay ağzına sağlık vallahi.
Vallahi kesin o dilleri.
Ya yeter! Sizin aptallıklarınızı çekmeyeceğim gibi bu çirkin kıyafetleri de giymeyeceğim. Söyleyin Barbaros'ya beni hemen götürüp teslim etsin. Yoksa canıma kıyarım.